Altın melek halimden farkındalığı sahipleniyorum. Ve farkındalığın içerisinde kendime dahil olmayan, kendimden olmayan ne varsa söküp temizleyip yok ediyorum. Ve farkındalığın içerisine bende olmayanların tamamını indirip, işleyip, nakşediyorum. Bana dönüşmesi gerekenleri dönüştürüyorum. Bana evrilmesi gerekenleri eviriyorum. Benden olup da yenilenmesi gerekenleri yenileyip güncelliyorum. Benden olup da şifalanması gerekenleri şifalandırıp iyileştiriyorum. Ve ben beden bütünlüğü içerisindeki, ruh bütünlüğü içerisindeki, duygu, zihin, bellek, hafıza bütünlüğü içerisindeki farkındalığı ben halden var ediyorum. Ve her bir dizilime, her bir D N A molekülüne benim farkındalığımı veriyor ve hepsini ben halden farkındalık ediyorum.